Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı. Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece iki bin pound. Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu, okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Hı. Alo efendim.
Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu kırk bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağım.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var.
Yalnız enişte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? beş senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet
Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör halinle?
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran ben onları kabul ediyorum. Onlar... Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Hah, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pinti cimri it.
Para euro lira kafama çökerler sanki indika. Kalamam derler sakinlik. Bitse de der herkesler bir daha. İyi kafam.